İntek olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da İMES Sanayi Sitesi'nde iki yüz metrekare bir atölyede sekiz kişilik bir ekip ve iki mühendis ile işte günümüzde artık çok da hani değerini kaybetmiş ama o gün için kalıp ve iskele sektöründe bir devrim sayılabilecek olan teleskopik dikme üretimiyle sektöre adım attık. Geçen bu yirmi yedi yıl sonunda bugün Düzce'de ve Gebze'de toplam on dört bin iki yüz metrekaresi kapalı, toplam kırk altı bin metrekarelik alanda yurt içi ve yurt dışı projelere hizmet veren bir firma olarak gelişimimizi sürdürmekteyiz.
Hı hı.
İntek olarak da en önem verdiğimiz konu uzmanlaşma konusu. Bizi diğer firmalardan belki de en çok ayıran özelliğimiz işimizde uzmanlaşmaya verdiğimiz önem. Ve bunu yaparken de tabii kullandığımız en önemli yöntem sahada müşterimizin ne tür zorluklarla karşı karşıya olduğunu gözlemleyerek onların işlerini, günlük operasyonlarını, iş güvenliği seviyelerini yükselten, işlerini hızlandıran ve basitleştiren çözümler üretmeye çalışmak.
Evet.
Şu anda örneğin üçüncü Havalimanı projesinde çalışıyoruz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün bağlantı yollarında ciddi işler yaptık. Onun dışında yol ve köprü projeleri olarak Gebze-İzmir Otoyolu projesinde çalıştık ve halihazırda çalışıyoruz. Nissibi Köprüsü Adıyaman'da yapılan çok önemli bir proje. Orada bizim kalıplarımız. Yurt dışında da tabii çok sayıda proje yaptık. Özellikle birçok havalimanı projesi, şu anda devam eden Bahreyn Havalimanı projesi, Moskova Şeremetyevo Havalimanı, Ukrayna Kiev'de Borispil Havalimanı, Türkmenistan Aşkabat Havalimanı, gene Türkmenistan'da Olimpiyat Kompleksi projesinde kalıplarımız kullanıldı.